Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da harika bir şey yapacağız Ferites ailesi. Ama ondan önce şu anda bir önceki videomuzda o yorum atanların isimleri ekranda çıkmaya başladı. Siz de eğer bir sonraki bölümümüze çıkmak istiyorsanız şu anda aşağıdan videomuza o yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bakınsanız ya ekrana bunlar neler neler söylemiş. Her neyse bugün arkadaşlar sizlerle birlikte buraya 1000 tane Şibidi tuvalet koyacağız. Ve bunun sonucunda ise karşısına Upgrade Titan kameraman koyacağız ve bunları kapıştıracağız. O zaman videomuza geçmeden önce çok daha fazla Minecraft Pocket Edition ve Skibidi Tuvalet videoları için kanalımıza abone olmayı açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman şu anda videomuza like atıp kanalımıza abone olduysanız ben o Şibidi tuvaletleri hemen aşağı indirmek istiyorum. Arkadaşlar buraya tamı tamına <laughs> 1000 tane koyacağım Ferites ailem. Gördüğünüz gibi büyüklü küçüklü 1000 tane Şibidi tuvalet koyacağım. Vay be, ne kadar çok oğlum, kaç tane oldu? Daha 4 tane oldu be. Tamam tamam tamam, merak etmeyin. Buraya ben tamı tamına 1000 tanesini sığdıracağım. Sizler de şu anda videomuza like atıp kanalımıza bir açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz Ferites ailesi. Hadi bakalım o zaman şöyle sırası indirelim. Tabii ki de bunun karşısına şimdilik Upgrade Titan Speakerman'ı ekleyeceğim. Ama arkadaşlar o sanırım burası biraz az olmuş. O yüzden ben bu camları birazcık o genişletmek istiyorum şöyle. Şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Ve de bir sonraki videolarımızda eğer ki bu videoya 1000 like gelirse Upgrade Titan Cameraman ve o diğer karakterler gelecek. Sizler de şu anda aşağıdan videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Tamamdır. Benim burayı iyice bir genişletmem lazım. Çünkü Ferites hala buraya 1000 tane şimdi tuvaletin sığması neredeyse imkansız. Tamam o zaman şöyle camları koyalım. Bak arkadaşlar camları koyuyoruz koyuyoruz koyuyoruz. Tamam tamam. Bakalım acaba buraya 1000 tanesi. Galiba buraya 1000 tanesi o sığar gibi ya. Tamam şurayı da yok, burayı kırmayalım. Burayı sonra kıralım. Tamam o zaman. Şöyle o genişletiyoruz arkadaşlar. Eğer ki bir sonraki videolarda TV Man'i görmek istiyorsanız aşağıya TV Man'i görmek istiyoruz diye belirtebilirsiniz. Tamam şöyle camları indirdik. Bunlar böyle 3 kat olsun ya. Evet evet 3 kat olsun bunlar. Şu şekilde şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Şöyle arkadaşlar çok az kaldı, merak etmeyin, şimdi hallediyorum. Hop tamamdır. Burası halloldu. Şimdi burayı kırdıktan sonra <laughs> arkadaşlar artık buraya çok daha fazla şibidi tuvalet ekleyebileceğim. Tamam o zaman şöyle şöyle kıralım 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 kıralım. Tamamdır. Bunları kırdık. O zaman ben çok daha fazla şibidi tuvalet eklemeye başlıyorum. Şöyle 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 şöyle. <laughs> Arkadaşlar buraya tamı tamına 1000 tane ekleyeceğiz. Bakalım bakalım bakalım. Vay be. Büyüklük küçüklü ekliyoruz. Oha be. Şibidi bop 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 yes yes. Şibidi bop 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 yes yes. Şu şekilde eklemeye devam edelim Ferites abi. Ne kadar oldu acaba? Şöyle bir bakalım. Vay canına ya. Burada daha sanırım 200-300 tane var. <laughs> Bunlar hiçbir şey. Tamam o zaman şöyle daha eklemeye devam edelim. Ekle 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 Ekle, ekle. Burası 1000 tane olacak. 1000 tane olduktan sonra Upgrade Titan Speakerman ekleyeceğiz. Eğer ki bu videoya da 1000 like gelirse Ferites ailem, çok daha farklı o Titan'ları videomuza koyacağız. Tabii ki de o Titan kameraman, o Titan saat adam ve Titan TV Man olmak üzere bunlar ayrılıyor ve bunların daha da fazlası var. Şöyle şimdi tuvaletleri ekleyelim bakalım. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar burada bir sürü o yer var. Tamam. Bakınsanıza şunlar ya, küçük küçük. <laughs> Tamam tamam tamam. O bakalım 1000 tane oldu mu? Bence daha 1000 tane olmadı. Benim aklıma bir şey daha geldi Ferites ailem. Ben burayı az daha genişletmek istiyorum. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Şöyle alalım bir de. Arkadaşlar buraya 1000 ve 1000'den fazla ekleyeceğim. Çünkü Upgrade Titan Speakerman bunların hepsini çok kolay öldürebilir. Onun için şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Böyle koyalım. Böyle koyalım. Ops. Şu şekilde. Şöyle geriye gel bakalım. Buraya 1000'den fazla eklediğimiz zaman Upgrade o Titan kameraman bunları öldürmekte zorlanacak. Arkadaşlar bir de Upgrade Titan kameraman ölüyormuş. <laughs> Eğer ki ölürse var ya çok gülerim ha, yemin ederim oğlum, ölürse ölür. <laughs> Tamam, her neyse o zaman camları kıralım şöyle, tamamdır, şöyle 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 arkadaşlar. Of be, bunu koymak ne kadar uzun sürüyor. Ben bunları okuyana kadar sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri kesinlikle açıyorsunuz Ferites ailem. Hop şöyle, tamam, az kaldı, neredeyse az kaldı. Oğlum başka şibidi tuvaletler de eklese miydik aslında ya? Neyse onları da ilerleyen bölümlerde ekleyeceğiz. Sizler şu anda videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın. Hop şöyle az kaldı, çok az kaldı. Bu ne lan, bunu da kır bakalım. Tamam tamam tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle hop tamam, böyle böyle. <laughs> Nasıl ama hızlı hızlı yapıyorum. Hop tamamdır. Bu iş halloldu. Şimdi burayı kırmaya başlayalım. Çünkü buraya çok daha fazla şibidi tuvalet eklemek istiyorum. Orada bir şey oldu. Tekrardan koydum toprağa. Tamam, kırın kırın kırın. Hadi bakalım. Hemen hepiniz o bu tarafa geçin. Çünkü birazdan Upgrade Titan Speakerman gelecek ve ona karşı savaşacaksınız. Arkadaşlar bunlar da <laughs> bunlar da heyecanlı mıdır lan acaba? <laughs> Tamam şöyle şöyle. Güzel. Şimdi buraya 1000 tane ekleyeceğim oğlum. 1000 tane. Tamı tamına 1000 tane. Şöyle bakalım. Hop. Ardı ardına ekleyelim bakalım. Güzel. Süper. Süper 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 süper. Arkadaşlar eklemeye devam ediyoruz. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 devam edelim, devam edelim. Vay be. Oğlum şurada çok boşluk var ya. Buraların hepsini eklemek istiyorum. Burada hiç o boş alan kalsın istemiyorum Ferites ailem. O yüzden şu anda bütün yerleri kullanmak istiyorum. Bakınsanıza şurada bayağı boş yerler var. Tamam şöyle ekleyelim, şöyle ekleyelim. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar sizce burada 1000 tane mi oldu yoksa 1000'den fazla mı oldu? Oğlum sanki 1000'den fazla oldu gibi ha. <laughs> Bakınsanıza her yere ekledim, her yere ekledim. Şimdi arkadaşlar ben o Titan Upgrade Speakerman'ı eklediğim gibi bunlar saldıracak. Onun için buraya çok ekleyeceğim, çok ekleyeceğim. Çünkü bu Minecraft Pocket Edition, bunlar beni dinlemiyor. Kendi kafasına göre <laughs> birbirine saldırıyorlar ya. Tamam tamam şöyle şöyle şu aralarda biraz bir boşluk var. Güzel oldu aralardaki boşluk. Güzel.
Tamamdır. Oo, burada bayağı bir boşluk varmış lan. Buraları ekleyelim, ekleyelim, ekleyelim. Güzel, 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 güzel. Tamam. Tamam, güzel. Aralardaki boşlukları dolduruyoruz. Oğlum 2000 tane mi oldu? Ne oldu lan burada? Bayağı bir Şibidi tuvalet oldu. Vay be. Oo, şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle eklemeye devam edelim. Tamam, güzel. Arkadaşlar sanırım 1000 tane oldu mu dersiniz? Oh, şurada boşluk var. Hemen de gördüm o boşluğu. Güzel. Tamamdır. Boşlukların hepsini dolduruyoruz. <laughs> Arkadaşlar hiç boşluk kalmadı gibi sanırım. Oğlum bakınsanız içine, sanırım hiçbir boşluk kalmadı. Şu anda her yer tıkış tıkış o şibidi tuvaletlerden oldu. Tamam. Şöyle şöyle, tamamdır arkadaşlar. Evet. Hepsini koyduk. O zaman hazırsanız şimdi Upgrade Titan Speakerman geliyor. Burada 1000'den fazla var, eminim buna. 1000'den oğlum burada hala boşluk var. <laughs> Şu boşlukları doldurun diyorum size ya. Aynı yere koyalım, boşlukları doldur doldur doldur. Doldur oğlum, burada boşluk olmayacak. Hiçbir yerde boşluk olmayacak. Anlaşıldı mı Ferites ailem? Hiçbir yerde. Tamamdır. O zaman şimdi Upgrade Titan Speakerman'i çağırma vakti geldi. Upgrade Titan Speakerman nerede? İşte burada. Gördüğünüz gibi şu anda Upgrade Titan Speakerman'in o yumurtası elimde. Ben bunu indirdiğim gibi bunlar o savaşmaya başlayacak. Şu anda Ferited ailem videomuza like atıp kanalımıza bir açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda hangi karakterleri istediğinizde aşağıdan söylüyorsunuz. Arkadaşlar o zaman Upgrade Titan Speakerman'i şöyle şöyle nereye koysam nereye koysam şöyle. Şunları ilk başta birazcık kırmam lazım ki üstünden atlasınlar. Tamam. Haksızlık olmasın çünkü. Tamam şöyle hepsini kır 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 kır. Bunların buradan o çıkması lazım şöyle. Tamam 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 tamam. Tamamdır. Kırdık arkadaşlar. O zaman hazırsanız bunlar buradan çıkmaya başladı. Upgrade Titan Speakerman 3, 2, 1 ve koyuyorum arkadaşlar. Upgrade Titan Speakerman. Ama saldırıyorlar. Vay be. Oha. Arkadaşlar şimdi tuvaletler Upgrade Titan Speakerman'e saldırıyor. Sizce öldürebilecek mi? Bakınsanıza <laughs> 1000 tanesi birden üstüne geliyor oğlum. 1000 tanesi. <laughs> Arkadaşlar hepsi gelmeye başladı. Oğlum niye elindeki o roketleri falan fırlatmıyorsun? Upgrade Titan Speakerman. Onlar biraz arkada kaldı ama bunlar alabilecek mi sizce Upgrade Titan Speakerman'i? Oğlum alabiliyorlar. Oğlum saldırıyor hepsi. Lan siz niye gelmiyorsunuz? Oo, burada bir sürü var ama gelmiyorlar. Upgrade Titan Speakerman arkadaşlar ölecek gibi ha. Yemin ederim ölecek gibi. Oğlum ölme lan Upgrade Titan Speakerman. Oha. Şibidi tuvaletler şu anda feci şekilde saldırıyor Upgrade Titan Speakerman'e. Ama Upgrade Titan Speakerman hepsini teker teker öldürüyor. Arkadaşlar Upgrade Titan Speakerman bu sefer feci şekilde kızdı ve o roketlerini fırlatıyor Şibidi tuvaletlere. Oğlum oradakilerini öldürdü, buraya geldi. Lan niye roketleri daha fazla? <laughs> Arkadaşlar şu anda Şibidi tuvaletler onun arasını almış gibi. Şibidi tuvaletler burada bunun işini bitirirse fantastik, bombastik bir olay olur söylüyor. <laughs> Oğlum Speakerman ölüyor mu lan? Speakerman ne oluyor lan? Speakerman'e bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Speakerman'e bir şeyler oldu kesin. Oo, bunların hepsi alev alev şu anda alevler içinde. <laughs> Lan hepsi ölecek mi yoksa? Aa, tekrardan sinirlendi. Acaba roket mi fırlatacak? Yok, fırlatmadı roket. Hop, arkandan geliyor. Arkana dikkat et, arkana dikkat et. Arkandan geliyor. Arkadaşlar hepsine saldırıyor bakalım. Oo arkadaşlar şimdi tuvalete. Wow, bu ne lan böyle? <laughs> Burada kaldı şu anda. Şunun içinde de bayağı var. Upgrade Speakerman olacak gibi ama o gücünü sanki kullanamıyor gibi Ferites ailesi. <laughs> Bakın şu anda saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Oğlum daha hızlı saldırman gerek. Sen bunları öldüremezsin yoksa. Daha hızlı şişe değil vurman gerek. Ve evet Ferites ailesi, Upgrade Speakerman şu anda onları da öldürdükten sonra Şibidi tuvaletlerin arasına girdi. Ve köşeye sıkışmış. <laughs> Köşeye sıkışmış durumda arkadaşlar Upgrade Speakerman ama tuhaf bir şekilde bunun canı hiç azalmıyor. Niye azalmıyor ben de anlamadım. Şu anda Şibidi tuvaletler Upgrade Titan Speakerman'i köşeye sıkıştırdı. Vay canına Speakerman dostum. <laughs> İyi misin arkadaşlar? Speakerman'i kaybediyoruz gibi. Speakerman oha, kaçtı oradan. Oh, o kaçtı gitti. Oğlum bir şeyler fırlatsana, neden böyle savaşıyorsun?
Bunlar çok ezik be, o kadarını kullanmayayım diyorum.
Aa, o konuşabiliyormuş en başından beri.
Ne sandın oğlum, ne sandın? Alırım ben bunları, merak etme sen.
Hadi bakalım o zaman.
Ama bana birazcık destek çağırabilir misin? Bu birazcık uzun sürecek gibi.
Destek mi çağırayım? Tamam. O kimi çağırmamı istersin?
Bilmiyorum, birini çağır.
Tamam dostum, o zaman bunu çağırmama ne dersin arkadaşlar? Bu kim bilmiyorum ama şu anda çağırdım. Oha, glitch geldi. Glitch geldi hepsi. Oha, hepsinin içinden geçiyor. Vay canına. Oha arkadaşlar. Hepsinin için. Oğlum hepsini öldürüyorlar. Şuna bakın, şuna bakın.
Ne sandın? Biz kameramanlar her zaman kazanırız.
Aa, bir tane daha var. Oğlum sen ne geziyorsun burada?
Yardıma geldim.
Yardıma geldin demek. <laughs> Evet Ferites ailesi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, olur mu? Eğer ki bir sonraki videomuzu kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan kırmızı bir açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ekranın sağında ve solunda birbirinden güzel iki tane video var. Tıkla izle, izlemeyen pişman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.